Minecraft parodileri temizlik ekibi. Temizliğe hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Öyleyse temizlik başlasın. Bugün şehrimizi baştan aşağı temizleyeceğiz. Şehrimizdeki tüm mikropları öldüreceğiz. Bu elinizdeki temizlik malzemeleriyle etrafa temizlik saçacağız. Ve şehrimiz tekrardan eski haline dönecek. Şehrimizi herkes terk etti. Polisler, korumalar, şehrimizdeki insanlar, herkes gitti. Ama şehrimizi bu beladan kurtaracağız. Bu elinizdeki temizlik malzemelerini etrafa böyle dökün, tamam mı? Bu sayede mikroplardan temizlemiş olacağız. Temizlik malzemesi konusunda sıkıntımız yok. Tamamen her yeri temizleyebiliriz. Yeter ki size virüs bulaşmasın. Kendinizi koruyun.
Babacım merak etme. Baksana hepimizde güçlü giysiler var.
Evet oğlum, aynen öyle. Hepinizde güçlü güçlü giysiler var ve bu savaşı biz yeneceğiz. Virüsü biz yeneceğiz, anladınız mı? Haydi bakalım, temizlik başlıyor. Şimdi size söylediğim yerlere gideceksiniz. Arda, Rüzgar, iyi dinleyin şimdi beni.
Buyurun patron, dinliyoruz size.
Arda ile Rüzgar, siz ilk önce hayvanat bahçesinden başlayın, tamam mı? Hayvanat bahçesini temizleyin. Tüm mikropları öldürün. Daha sonra şöyle tepeleri temizleyeceksiniz. Ağaçları, tepeleri, anladınız mı?
Emredersin patron. Emredersiniz fakir bey.
Haydi bakalım görev başına. Miray, Barbie, siz de evlerin içlerini temizleyeceksiniz. Şehirde ne kadar ev varsa tüm evlerin içini temizleyeceksiniz. Anladınız mı?
Tamam fakir, merak etme aşkım. Hemen biz temizleriz. Barbie ile beraber bu işi yaparız.
Çok güzel. Ayça, Öykü, siz de yolları temizleyin. Yollara o elinizdeki temizlik malzemelerini dökün. Her yeri pırıl pırıl parlatın, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme.
Aferin canım kızım benim. Zengin, ikimiz de diğer kalan yerleri temizleyeceğiz. Haydi abi gidelim.
Gidelim kardeşim, gidelim. Bu beladan kurtulalım.
Evet abi, hiç merak etme. Elinize temizlik malzemelerini alın ve etrafı temizleyin. Her yere dökün, her yere. Temizlik malzemeleri bol. Sakın dökmekten korkmayın. Marketler temizlik malzemesiyle dolu. Sakın dökmekten korkmayın, sakın. Her yere dökün. İşte böyle bakın, benim döktüğüm gibi. Haydi bakalım zengin. Fabrikaların içlerine, tüm binaları, eczaneye, hastaneye, ne var ne yok her yeri temizlememiz lazım abi.
Evet fakir, merak etme kardeşim. Elimizden geleni yapacağız.
Benim üstümdeki temizlik malzemeleri bitti. Ben hemen marketten alayım geleyim. Bekle beni.
Tamam fakir, ben buraları temizliyorum.
Tamamdır abi. Ben hemen marketten alıp geliyorum. Şehrimizi bu beladan kurtardıktan sonra tekrardan insanlar şehrimize geri gelecek. İşte arkadaşlar bakın, temizlik malzemeleri burada. Bu sandıklar ağzına kadar temizlik malzemeleriyle dolu. Hiçbir sorun yok. Şehrimize tamamen yetecek temizlik malzemesi var. Şunları alalım hemen şuradan.
Tamamdır, ben şimdi marketin içini temizleyeyim şöyle. Elimdekiler bitince tekrardan marketten alırım. Her yeri temizlemem lazım, her yere. Zengin, ben, Arda, Rüzgar, Barbie, Miray, Ayça, Öykü. Hepimiz çalışıyoruz canla başla. Bu virüsten kurtulacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şehrimiz tamamen eski haline dönecek. Evet, buralarını temizledim. Şimdi bir de şurayı temizleyeyim.
Fakir kardeşim.
Ne oldu zengin? Ne oldu abi? Şu anda marketteyim. Ne oldu?
Fakir kardeşim, benim elimdeki temizlik malzemeleri bitti.
Tamam abi tamam. Sorun değil. Al ben sana vereyim birazcık. Daha içeride bir sürü var. Binlerce. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamamdır fakir. Ver kardeşim onları sen bana. Ben etrafı temizlemeye devam edeyim burada. Sen de içerisini temizle, tamam mı? Marketi temizle. Marketi temizledikten sonra sokakları temizlemeye devam ederiz.
Tamamdır abi. Ben marketteyim. Sen de istersen şu marketi temizle.
Tamamdır kardeşim, ben o marketteyim.
Tamam abi, haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu virüsten böyle çalışırsak 2 güne kurtuluruz ya. Her yeri dezenfekte ederiz ve virüs falan kalmaz etrafta. Haydi bakalım. Şuradan biraz daha temizlik malzemesi alalım. Sandıklar zaten ağzına kadar temizlik malzemesiyle dolu. Bu temizlik malzemeleri bitmez büyük ihtimal. Biterse bile yurt dışından tekrardan getirttiririz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu temizlik malzemeleriyle şehrimizi tamamen virüsten arındıracağız. Bundan sonra insanlar şehrimize dikkatli girecekler. Şehrin giriş ve çıkışlarına X-ray cihazları koyacağız. Bu sayede insanlar da virüs olup olmadığını görebileceğiz. Artık çok dikkatli olacağız arkadaşlar. Çok dikkatli. Tamamdır, marketi temizledim. Şimdi şuradan biraz daha temizlik malzemesi alayım ve şehri sokakları temizlemeye devam edelim. Şunları al al. Buradan da al. Tamamdır, çok güzel. Evet, şöyle sokakları, benzinciyi, fabrikaları, her yeri temizleyelim. Haydi bakalım. İşimiz bayağı bir zor. Ama arkadaşlar bunu yapmazsak iflas ederiz. Çünkü şehirde gerçekten hiç kimse kalmadı. Eczacı, doktor, arabacı, tüm korumalar. Herkes gitti, herkes. Kim var kim yok, herkes gitti. Şehrimizi tamamen temizlersek bu insanlar da temizlediğimizi görür, tekrardan geri dönerler şehre. O yüzden her yeri böyle dikkatlice temizlememiz lazım. Bu elimizdeki temizlik malzemelerini her yere dökersek hiçbir sorun kalmaz. Tamam, şöyle eczaneyi de temizleyeyim. Daha yeraltı şehri var bir de ya. Öf öf, çok işimiz var çok. Her neyse, şuradan başlayayım. Ama üstümüze bu temizlik malzemelerini giymemiz çok iyi oldu. Yoksa var ya, virüs kesin bize de bulaşırdı kesin. Bu virüsten anca böyle korunabiliriz yani arkadaşlar. Siz de lütfen dikkatli olun. Virüsten korunmak için böyle giysiler giyin. Ellerinizi günde 20, 30, 40 hatta 1 milyon kere yıkayın ya. 1 milyon ne zararı var? Haydi bakalım. Burayı temizledik. Şurayı da temizleyelim.
Evet arkadaşlar, ben de şöyle sokak aralarını temizleyeyim. Her yeri temizleyemezsek bu virüsü atlatamayız yani. Etrafta bir tane bile virüsün kalmaması lazım ki bu virüsü baştan aşağı atlatalım yani. Her neyse, bunu başaracağız ya, inanıyorum. Şöyle sokak aralarını, ufacık araları bile temizlememiz lazım. Şurayı da temizleyelim şöyle. Her yere dökeyim bu elimdeki temizlik malzemelerini ki virüs tamamen ölsün, bu pis virüs. Evet, tamamdır. Şuraya da döktük. Şimdi şöyle havuzun içine de dökeceğim birazcık. Havuz da temizlensin. Şuraya da dök. Çok güzel. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu anda fakirin evini temizliyorum. Ama fakir de benim evimi temizliyor. Yani yok onun evi, yok bunun evi. Ben onun evini temizlemem. Şöyle yapmam, böyle yapmam demememiz lazım. Herkes birbirine yardım ederse rahatça bunu bitirebiliriz, değil mi? Şuradan zıplayarak dışarı atlayacağım. Bakın eğlenerek temizlik yapıyoruz. Hem zıplıyorum hem de temizlik yapıyorum. Hop! İşte böyle. Evet, şuraları da temizleyelim. Çok güzel. Böyle devam edersek virüsü bir iki güne tamamen şehrimizden uzaklaştırmış olacağız. Bu sayede şehrimizde ne virüs kalacak ne de herhangi bir şey. Zaten temizlik malzemeleri de bol. Elimizde bol bol var hepsinden. O yüzden sakın temizlik yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Zaten temizlik yapmazsak bu virüs bize bulaşır. Temizlik yapmaktan değil, temizlik yapmamaktan korkun hatta. Hatta şu çeşmeyi de mi açsam ya? Etrafa böyle tamamen sular fışkırsın. Her yer temizlenir, tertemiz olur. Aynen öyle, şu çeşmeyi de açacağım.
Harika gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Şehrimizde bayağı bir gizli bölme de var. O gizli bölmeleri de şimdi ben sırayla temizleyeceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Şehrimizi tamamen temizledikten sonra zaten tekrardan tıklım tıklım dolmaya başlar. Zengin nerede acaba? Hı? Zengin. Ben de tam senden bahsediyordum. Burada ne oldu abi?
Fakir kardeşim, şuradaki suyu açayım dedim. Birazcık fazla açtım herhalde, su kaldı burada.
Neyse abi, iyi yapmışsın ya. Su etrafı temizler böyle. Birazcık suyun içine temizlik malzemesi de koyalım. İşte böyle. Çok güzel. Bu su artık mikropları kesin öldürür. Burada birazcık kalsın böyle, sonra biz zaten temizleriz bu suyu.
Tamam fakir. Biz de artık gizli bölmelere mi insek?
Evet abi, şu okulu da tamamen temizleyelim. Çünkü çocukların sağlığı çok önemli. Okulu da temizledikten sonra artık gizli bölmelere ineriz. Şehirde bayağı bir gizli bölme var. Hatta birincisi ve en büyüğü gizli yeraltı şehri abi.
Evet ya, orası bayağı bir büyük. Orayı temizlemek bayağı bir zor olacak.
Neyse abi, zaten bundan başka bir işimiz yok ki. Sabahtan akşama kadar temizleriz. İlk önce şöyle okulu temizleyelim. Gel zengin, haydi.
Geliyorum fakir, geliyorum, arkandayım kardeşim.
Sınıfların içine, her yere, okul müdürünün odasına, asansörü, okuldaki asansörü de temizleyelim şöyle. Zengin sen bahçeyi temizle, ben okulun içini temizliyorum abi.
Tamam kardeşim tamam, ben bahçedeyim.
Tamamdır abi.
Evet, asansörü temizledim. Şöyle şimdi sınıfların içini de temizleyeyim. Çok güzel. Her yeri pırıl pırıl parlatıyoruz. Üzerimdeki temizlik malzemeleri de bitmeye başladı. Her neyse gidip marketten alırım. Şöyle masaları da parlatalım. Temizleyelim. Çünkü öğrenciler burada ders çalışacak. Her masayı temizlemezsek illaki bu virüs herhangi bir öğrenciye bulaşabilir. O yüzden her masayı, her sandalyeyi temizlememiz lazım. Okul müdürünün masasını da temizleyeceğim tabii ki. Evet, şu masaları da temizleyelim. Çok güzel. Ben gidip biraz daha temizlik malzemesi alayım. Sonra okulu temizlemeye devam ederim. Arkadaşlar biz yarına kadar bu temizliği bitirmeye çalışacağız. Temizliği bitirdikten sonra da hiç merak etmeyin. Şehrimiz tekrardan dolacak. Eski güzel günlerimize geri kavuşacağız. Yani şehir tamamen boşaldığı için üzülmenize gerek yok. Şehri temizledikten sonra yeni yeni insanlar gelecek. Şehrimiz daha kalabalık olacak. Ama şimdilik sadece temizlik yapmamız lazım. Biz şehri temizlerken siz de şu anda videoya like atıp kanalımıza da abone olabilirsiniz. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yarına kadar biz temizliği bitirmeye çalışacağız. Haydi bakalım. Biz temizlik yaparken siz de şu anda like atıp abone olun. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.